Yani bugünün tutarlarıyla söyleyecek olursam en düşük memur maaşı net yirmi bir bin iki yüz altmış beş lira seviyesinde olacak.
En düşük memur maaşına iki buçuk kat zam yapacağını söyledi. Müjdelerini peş peşe sıraladı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Twitter hesabından saat yirmi üç elli dörtte sevgili memurlar, sevgili meslektaşlarım gece sıfır birde burada görüşelim demişti. Beklenen açıklamasını video olarak yaptı.
Sevgili halkım, kısa net bir video daha.
Memurların pek çok sorunlarla boğuştuğunu söyledi. Buna kayıtsız kalamam dedi.
Memurlar perişan edilmiştir. Açıkça söylemek gerekirse tarumar edilmiştir. Evleri barkları viranedir. Borca sürüklenmişlerdir.
Kılıçdaroğlu polis, öğretmen ve güvenlik personellerini de unutmadı. on beş Mayıs sonrasını işaret etti.
on beş Mayıs'tan sonra yüz bin yeni güvenlik personeli atayacağız. Atama bekleyen yüz bin öğretmenimizi öğrencileriyle buluşturacağız. Sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen, kadrolu öğretmen gibi ayrımları ortadan kaldıracağız.
Efendim konuşalım şimdi. Birleşik Kamu İş'te uzun süre e, yöneticilik yaptı, başkanlık yaptı. Kamu personeli açısından kulisleri iyi bilir. Çok özel kulis bilgilerini, nabzı e, daha önceki yayınlarımızda aldı. Türkiye'de manşet haline de geldi o nabız. Şimdi seçim sattım halinde kendisine soracağız. Mehmet Balık'a soracağız. yirmi bir bin lirayı acaba memur nasıl karşılar? Koridorlarda ne konuşuluyor? Nasıl bir geri dönüş alıyor? Şimdi kamu personeli açısından durumu izah edebilecek Türkiye'de ender isimlerden biri Mehmet Balık. Dolayısıyla acaba yirmi bir bin liranın etkisi ne olur diye merak ediyorsunuz ya, hani Millet İttifakı seçmenine sesleniyorum. Ya da Cumhur İttifakı seçmeni, acaba bu vaadin etkisi bizim aleyhimizde mi olur diye düşünen değerli vatandaşlar. Şimdi duyacağız. Bakın kulisler ne söylüyor? Bu vaadin etkisi sıcağı sıcağına nasıl yansımaya başlamış? Ha, bir de bunun yanında Mehmet Balık bir de propaganda sürecine ilişkin eline ulaşan bir fotoğraf üzerinden de bir analiz ortaya koyacak. Kendisi gönderdi. Birazdan ekranlara getireceğiz. Ama önce gelin bu vaadin etkisini konuşalım. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Can Bey.
Nasıl bir geri dönüş alıyor? Ee, sıcağı sıcağına soralım.
Nasılsınız?
Çünkü siz e, nabzı ölçersiniz biliyorum.
Şimdi
Daha önceki vaatleri ve zamları da sıcağı sıcağına e, sizden aldığımız bilgilerle gördük.
hı hı.
E, protesto edilir dediğinizde hakikaten hafta sonu çeşitli meydanlarda protesto edildi e, bu durum. Sizin sendikanızda olmayan e, memurlar açısından, kamu personeli açısından da nabzı aktarabildiğinizi böylece anlamış olduk o meydan hareketliğinde.
Evet.
Peki ya bu vaat? Seçime dokuz gün var. Nasıl karşılanır?
Evet.
Nasıl karşılanıyor?
Evet, Kemal Bey'in vaadi çok yerinde bir vaat. Hesaplama rakamları da doğru. Ben daha önce iki bin on yılı üzerinde bir analiz yapmıştım ve kamu çalışanlarının maaşının yirmi bir bin dört yüz lira olması gerektiğini söylemiştim. Ee, Kemal Bey iki bin on iki yılı üzerinden bir e, çalışma yaptı ama dolar, euro kuru yirmi bir bin yüz lira gibi bir rakam ortaya koydu. Evet, doğru. Şu anda en düşük devlet memurunun maaşının yirmi bir bin yüz lira olması gerekir. yirmi bir bin iki yüz lira olması gerekir. Ama Kemal Bey'in vaadine biraz daha ben ek yapmak istiyorum. Bana göre yeterli değil. Neden yeterli değil bu? Çünkü yoksulluk sınırının otuz bin lirayı geçtiği bir ortamda, bakın yoksulluk sınırı Birleşik Kamu İş'e göre otuz bin altı yüz otuz lira.
Evet.
Dolayısıyla yirmi bir bin lira ücreti düşük kalır. Açlık sınırı on bir bin altı yüz otuz iki lira. Dolayısıyla o zaman şunu yapması gerekir. Kemal Bey'in bir de şu vaatte bulunması gerektiğini düşünüyorum. Asgari ücretin iki buçuk katı doğru, çok yerinde bir tespit. Asgari ücreti biraz yükseltmemiz lazım. Asgari ücreti biraz yükseltirsek, örneğin asgari ücreti sekiz bin beş yüz değil de on bir bin lira ya da on bin liraya çıkartırsak iki buçuk katı yirmi beş bin lira gibi bir rakama gelir. Yani şimdi evet, asgari ücrete göre hesaplayacaksak ama asgari ücret de çok düşük. Asgari ücreti açlık sınırına çekersek, yani on bir bin altı yüz otuz iki liraya çekersek, bunu da iki buçuk çarparak en düşük devlet memuru maaşını belirlersek Kemal Bey bizler için, kamu çalışanları için müthiş bir müjde vermiş olur. Yani şimdi baktım ben Türk İş'in açıklamaları da, ENAG'ın açıklamaları da, İTO'nun açıklamaları da hep açlık sınırını on bir bin liranın üzerinde gösteriyor. Dolayısıyla açlık sınırını on bir bin lira kabul edersek, yani asgari ücreti en, e, on bir bin lira kabul edersek ve bunu da iki buçukla çarparsak, o zaman çıkacak olan da en düşük devlet memuru maaş olursa mükemmel olur. Tüm kamu çalışanları da memnun ayrılırlar bu durumdan. Bence vaat edilmesi gereken asgari ücretin sekiz bin beş yüz değil on bir bin lira olarak görülmesi, açlık sınırı olarak görülmesi ve bunun iki bin on iki yılındaki hesaplamaya göre iki buçuk katıyla çarpılması ve en düşük devlet memuru maaşının belirlenmesi gerekir. O zaman hesap tam yerine oturmuş olur. Ama bu haliyle düşünecek olursak, bugün bu haliyle düşünecek olursak ben size rakamlar vereyim. Bugün dört yıllık bir öğretmenin aldığı maaş, dört yıllık bir öğretmenin aldığı maaş on iki bin dört yüz lira civarında. Bakın yirmi bir bin lira on iki bin dört yüz liraya göre tam iki kat. yirmi yılın üzerinde bir öğretmenin aldığı maaş on dört bin beş yüz lira civarında. Yine yirmi bir bin lira burada çok iyi bir rakam. Şu anda memurların tamamı borç içinde, kredi kartı batağında, borç batağında, bankalardan kredi de kullanamıyorlar. Çünkü sürekli krediyle krediyi kapatıyorsunuz. Dolayısıyla bu memurlarda bir rahatlama getirecektir. Ama hemen arkasından gelecek olan Temmuz zammıyla ilgili Kemal Bey sanıyorum bir vaat açıklayacak ve tüm kamuyu rahatlatacak.
Ve açıklaması da lazım diyorsunuz.
Açıklaması lazım. Tabii ki yani asgari ücreti sekiz bin beş yüz değil on bir bin lira olarak görmek lazım.
Peki.
Bunu iki buçukla çarpıldığı zaman da en düşük devlet memurunun oluşturmak gerekir.
Peki.
O zaman mükemmel olur ama biz bu durumdan da çok memnunuz. Çünkü on iki bin liraya göre yirmi bir bin lira yüzde yüz zam demek. Bu da ciddi anlamda bir rahatlama demek diye düşünüyorum.
Peki son bir dakikam, bir fotoğraf paylaştınız. Şimdi okula asılmış bir e, propaganda afişiyle karşı karşıya kalacağız zannediyorum.
Evet.
Değerli reji ekranlara getirecektir.
Evet, evet.
E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın büyükçe bir posteri.
Evet, Van'da, evet.
Nereden, e, nasıl ulaştınız bu fotoğrafa ve ne anlatıyor?
Hı. Van'da, evet, bugün sosyal medyada rastladım. Van'da Mehmetçik Selen Ortaokulu'na asılmış bir fotoğraf. Demek ki seçim propagandası okullarda yapılıyor ise ve ortaokuldaki on iki yaş, on üç yaş, on dört yaş grubu çocuklarda yapılıyor ise A K P artık gidiyor. Her şeyi kullanıyor. Bu çok doğru bir şey değil. Devlet etiği açısından, devlet memurluğu açısından, çocuklarımızın seçim propagandasına alet edilmesi açısından, biliyorsunuz aynısını Cumhurbaşkanı yirmi üç Nisan'da da yapmıştı benzer bir hareketi. Bunu yapan okul müdürü, yönetici kimse bu cez ya da il e, A K P'nin yönetici kimse bu cesareti nereden alıyorsa bunun sonlandırılması gerekir. Devlet memurları sadece okullarda değil, hastanelerde, posta, her yerde devlet memurları kesinlikle siyasete alet edilmemeli.
Peki.
Devlet memuru devletine hizmet etmekle mükelleftir. Siyasette siyasetini yapmakla mükelleftir. Bunun acilen ortaya çıkarılması gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey yorumlarınız için. Hem de işte Van İpek Yolu'ndan e, şu anda çok konuşulan bir tartışmalı pankarta ilişkin e, kamu konusunda nabzı aktardıktan sonra tepkisini ortaya koydu. Teşekkürler.